Bu kadar solcu bulabilir.
Ve bizim kalmadı.
He?
Bizim sol, solcu, solcu değil mi? Tipten mesela arkadaşım yok benim. Kalmadı.
Yok hayır, hayır siz sol gelenek geldiniz hala solcu değil misiniz?
Mesela
Evet.
Ya onu diyorum işte ben benim solcu arkadaşım var işte yani.
bir tanesi bir tanesi yaz, yazıyor. Diyor ki abicim hiç mi AK Parti'yi eleştirmezsiniz? Ya benim kadar AK Parti'yi eleştiren başka kimse var mı?
Vallahi biz burada o kadar eleştiriyoruz ki.
Daha salı günü ne yaptık biz?
Tabii tabii.
Ondan önceki hafta ne yaptık? Emekli maaşında ne yaptık falan filan. Şimdi e, bazıları
Onlar şöyle, Tayyip Erdoğan'a küfür etmiyorsunuz diyor aslında. Yani ben devletin başkanına niye küfür edeyim?
yuh yani. Öyle bir şey mi? Ha, kimseye de etmeyiz yani.
Terbiyesiz yani. Başka, ayrıca bir de o var. Doğru, doğru.
Kimseye de etmeyiz yani.
Onların kriteri olduğu için psikopatça bir bakış açısı o yani.
Evet, şurada kalmıştı. C H P'li kaynaklarımdan da iyi teyit ettim. Lütfü Savaş'ı Özgür Özel asla ve kata istemiyor. Israrla istemiyor. Özgür Karabat istiyor. Özgür Karabat demek, evet, İmamoğlu istiyor
O senin özel bilgin herhalde. İmamoğlu istiyor gibi.
Otobüs bakım ihalesi demek Özgür Karabat.
demektir. Evet. Ve e, parti meclisini kitleriz e, tehdidinde bulunuyor.
Gibi şeyler mi olmuş yani? Bak onu mesela ben bilmiyorum yani.
E, tabii.
Şantaj da yapıyorlar yani.
Şimdi teybi az geri sar o zaman Mahmut Övür. Özgür Özel'in Lütfü Savaş'ı istemediğine dair cümlelerini hatırla. Hatta az önce kurduk.
Çok net ya. En başta hiç daha aday gündemde değilken bile dedi ki tarihi bir karar vereceğiz gibi bir şey söyledi.
Evet.
Aynen öyle.
Bu ne demekti?
Şimdi tabii.
Aday yapmayacak demek yani.
Şimdi e, mesela Şükrü Genç'le ilgili yaşansaydı bu, Şükrü Genç'le ilgili yaşansaydı derdik ki bir dakika ya, işte Sarıyer'de bir karşılığı var Şükrü Genç'in. C H P tamam istemiyordu ama oturdu, e, akıl galip geldi, ondan daha iyi bir aday bulamadılar falan derdik değil mi?
Evet, doğru.
Sarıyer'de olsaydı.
Sarıyer'de olsaydı. Evet.
Ama Hatay'da olduğunda herkes ayağa kalkmış, Hatay ayağa kalkmış, Lütfü Savaş'ı istemiyor.
Depremin olduğu bir şehirde.
Ee, C H P ile iş tutan, ittifak yapan irili ufaklı partilerden tepkiler var.
Tepkiler var.
Ee, Halk T V'den tepki var. Sözcü'den var, İsmail Küçükkaya'dan var, e, Fatih Altaylı'dan var, Varoğlu var. Yani Hatay'da da karşılığı olmayan bir ismin, bağımsız aday bile olsa e, C H P'nin oyunu etkilemeyecek bir ismin tekrar aday yapılmasını neye bağlarsın diye sorsam, sen de dönüp dolaşır dersin ki bu Özgür Karabat işi herhalde doğru.
Yani başka ben izah bulamadım işin doğrusu. Ve hatta Hataylılarla da konuştum. Burada ne var bu, bu, bu işin sırrı nedir bu adamda? Yani çok net bir açıklama yapan olmadı. Hani çok dile düşen bir şey var ya, ada başka bir aday bulamadılar. Dışında bir izah yok. Arka planında mesela bir İmamoğlu'nun niye bunu dayattığı Özgür Karabat'ın niye devreye girdiği. Özgür Karabat girdiyse duygusal ilişkiler var demektir. O olabilir.
Evet.
Başka da izah bulamıyorum şimdi doğrusu.
Evet.
Ama burada tabii belki de en çarpıcısı Sarıyer.
Sarıyer.
Sarıyer'de kendi genel başkan ağzıyla aşamadık diye bir cümle kurdu. Şey, Özgür Özel cümle kurmuş. Ve kime söylemiş bunu? Sarıyer Belediye Başkanı'na demiş. Ben de seni çok severim, İmamoğlu da seni çok sever ama aşamadık.
Niye yaşamamışlar?
Niye? Niye?
Veli Ağbaba'yı aşamamışlar o zaman. <laughs>